Evet dostlar, biraz önce böreğimiz yapılıyordu. Şimdi pişmiş hali yaklaşık kırk beş elli dakika geçti. Bakın çıtır çıtırtıları duyuyor musunuz? Biraz yanmış gibi gözükebilir üstü ama onlar hazır yufkadan yaptıklarım. Ortadaki bakın normal yufka. Bu sadece patatesli. Bu patatesli ve ıspanaklı. Şimdi altına bakalım. Notu siz verin. Oh! Vallahi buyurun beraber yiyelim diyorum ama görüyor musunuz arkadaşlar? Karaköy börekçisi miydi? Yok. Hasan Özkan börekleri. Tarifleri bizdedir. Mesajla ulaşabilirsiniz. Mailimle, YouTube'da paylaşacağım bunları. Face'te de paylaşacağım. Bundan sonraki hedef, amaç var olanları paylaşmak. Sosyal medyada paylaşmanın en güzel yeri işte Facebook, YouTube, kendi kanalımı önce böyle ufak tefek şeylerle süsleyip daha sonra insanlara faydalı olacak bilgiler, hayata dair, insanların kalbine, yüreğine dokunacak, hayata dair her şey ama her şey burada olacak. Ömür olursa, e, nefesim yettiği sürece bunlar paylaşılacak. Her şey, haksızlıklara dair olan, insana dair olan, yaşama dair olan, nefese dair olan ama her şey paylaşılacak. Evet, biraz dağınığız ama o kadar da olacak. Teşekkür ediyorum. Paylaşın, beğenin arkadaşlar.